I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to.
Arkadaşlar uzun aradan sonra Eliza Yatçılık ile tekrar seyre çıktık. Limandan ayrılır ayrılmaz sırtı yemlerini salıyorum. Ne olur ne olmaz. Biz aslında bugün balık tutmaya değil keyif yapmaya geldik ailecek ama boş gitmeyelim. Bakarsın yolda güzel bir balık denk gelir. Şöyle küçük bir maket balığım var. Kendo Zero Rice 70S. Haydi bakalım yakala da gel. Şimdi biz yolda giderken biraz saldıktan sonra kapatacağım. Bu da arkadan yüzerek gelecek. Yazılı orkinos gibi, lambuka gibi, palamut gibi, torik gibi, ceylan palamudu gibi balıkları yolda yakalama ihtimalimiz yüksek.
You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us.
Arkadaşlar şimdi yaklaşık 50 metre derinliğinde bir yerde durduk. Yemli takımları indiriyoruz. Hedefte mercan var. Biraz keyif yapacağız. Ondan sonra koylara doğru geçiyoruz.
İpak.
Dayı, olta biz aktığımız için arada bir kurşunun havalanır, tekrar dibe indirmen gerekiyor.
İpak. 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 İpak.
Tamam.
İpak. İpak.
Arkadaşlar Selman'ın ilk balığı olabilir. Hadi sar. Sar Selman. Sar. Oğlumla balık çekiyoruz. Öteki de orada ağlıyor. Deniz gel sen çek sen. Al. Abi çeksin mi? Al. Ah kafanı mı çarptı?
Kafayı vurdu.
Evet kaos var. Çocuklar balık için. Dur bunu bu koltuğun altına koy babacığım. Şuraya. Tamam sar şimdi. Heh. Geliyor geliyor geliyor. Selman balık geliyor. Deniz hissedebiliyor musun geldiğini?
Evet, geldiğini hissedebiliyorum.
İnşallah kaçmamıştır. Oh.
Oh!
Evet evet geliyor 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 geliyor.
Gel, gel, gel. Kuş kuçu, gel, gel. Gel kuçu kuçu.
Ne geliyor acaba? Tamam biraz da Selman çeksin babacığım.
Gel kuçu kuçu.
Hadi gel. Gel Selman. Hadi çek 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 çek. Ne geliyor?
Bak.
<laughs> Balık. Evet geldi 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 geldi. Ne geldi?
Mercan mı bu?
Bak.
Mercan balığı.
Evet.
Has mercan.
Mercan tuttun Selman.
Arkadaşlar mercan tuttuk çok güzel oğlumla. Selman bak.
Bak.
Şimdi bunu kovaya koyacağız. Normalde bu salınır arkadaşlar ama çocuğun birazcık oynaması sevmesi için kovaya koyacağız. En sonunda da salacağız.
Oltamıza balık geldi. <laughs> Emin değilim tabii şu an neyin geldiğinden. Takip ediyorum şu an ama görmüyorum.
Bakayım mı gelip gelmediğine?
Savaş, sen görebiliyor musun?
Ben anlarım şimdi.
Sen anlarsın. Ucu biraz ağır ama. Muhtemelen kurşun bu kadar ağır değildir.
Çektin artık oraya kadar. Çek de görelim. Bakalım var mı yok mu?
Ah. En az 10 kilo.
Geliyor olabilir ha.
En az 10 kilo.
Çok büyük. En az 100 gram.
Selman anne balık tutmuş.
Tutmuşsun. Yo, onlar
Aa!
Yok be yem.
yemlermiş.
Ya.
Hadi ya, ama
Ha.
Maalesef.
alttaki yemini yemiş.
Olta varmış.
Evet.
Tamam, şimdi oldu.
Anne.
Selman bu ne?
Bak.
Büyük balık mı? Ne balık?
Bak.
Al. Al Selman elini. Al. Al.
Öyle bir vurdu ki bir şeyler, ne olduğunu da bilmiyorum ama.
Al.
Veririm.
Al bak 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 bak.
Dur ben koyarım.
Koyalım mı? Al sen koy. At içine. Arkadaşlar bir balık daha aldım. Çok büyük balıklar değil ama maksat çocuklar eğlensin. Selman geliyor. Balık yakaladık. Hadi. Hadi ver ver ver. Ver ver ver. Hadi. Hadi. Tamam şuradan tut sen. Şuradan tut. Deniz balık geliyor. Sen kendi mi tutacaksın? Ama öyle olmuyor. Sarman lazım bunu. Nasıl heyecanlı görüyor musunuz?
Abi anne.
Tamam hadi sar sar sar. Beğenmiyor benim yapmamı da he. Tamam hadi sen kendin sar. Hadi oğlum. Deniz balık geliyor, koş.
Biliyorum.
Vereyim mi sana, sen çekecek mi?
Evet.
Selman biraz daha bir çeksin.
Oh, gel. Gel kuçu kuçu. Gel.
Babacığım şurasından tutarsan daha rahat çekersin. Hadi. Şöyle koltuğunun altına da koydun. Hızlı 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 hızlı. Selman abi balık çekiyor.
Oo.
Mutsuz. Mutsuz.
Oh.
Ağır mı? Evet evet, mercan geldi.
Mercan, Selman kardeş bulduk ona.
Kıl kuyruk mercan.
Kardeş.
Oraya mı koyayım? Selman bunu koyalım mı oraya? Al sen koy. Al eline sen koy.
Kardeş bulduk Selman ona.
Al.
Ona bir
Hadi sen al. Sen al Selman, sen al. Al koy onun içine. Evet başaracak. Kafasından tut Selman.
Aferin.
Aferin. Alkış Selman'a.
Aslan Selman ya.
Selman kardeş bulduk baksana.
Selman kaç tane balık var göster. 2 mi? Şöyle yap şöyle. 2. 2. Aferin benim oğluma. Mutluluğa bak ya.
Oy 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 şey ya. Nasıl sarıldılar bak bak bak. Nasıl mutlu oldu.
Arkadaşlar bu tarz aktiviteler, hafta sonu aktiviteleri, böyle yat turları vesaire bizden çok çocuklar için önemli. Çünkü çocukların artık oynayacak bir ortamı kalmadı. Ama burada denizde haşır neşir oluyorlar. Teknede oraya çıkıyor, üst kata iniyor, kameraya giriyor. Yani inanılmaz güzel bir aktivite onlar için. Yani onların mutluluğu şu an bizim için her şeyden önemli. Oo büyük, büyük yakaladık. Aldık arkadaşlar. Büyük aldık bu sefer. Selman balık geliyor.
Balık.
Evet bu seferki mercan. İyi mercan bak. Deniz büyük balık geliyor.
Çekeyim. Ben tutacağım.
Çekecek mi?
Evet.
Al al al. Al. <laughs> Yine kavga dövüş.
Versene bir şunları çekeyim.
O gel.
Selman var ya şu an. Selman Küçük Savaş. O balığı oltasını elinden alınmış Küçük Savaş.
Arkadaşlar aynı benim küçüklüğüm gibi. Balık için ağlıyor.
Ayı, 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 ayı.
Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Sen mi istiyorsun? Oğlum zaten abi zor çekiyor. Bir dakika tipe bak şunun. Nilay nasıl, eğleniyor musun? Aman benim oğlum, ağlatmayın.
Baba yardım et.
Evet bak bu büyük balık. Ay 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 Selman tuttu.
O kadar da değil yani, biliyorsun.
Balığa bak.
Ondan bak.
Oo.
Ya yine mi? Yine mi ya?
Ne yapalım?
Mercan çıktı yine.
Buraya mı koyalım?
Mercan çıktı.
Al sen koy. Al Selman sen koy oraya.
Aha ölecek hemen.
Koy oraya. Kafasından tut. Kafasından tut. Ne oldu oğlum?
Ya al sana ölecek. Ya al al.
Al al. Buraya koyayım mı Selman? Buraya koyayım mı? Öp o zaman. <laughs> Öptü.
Ay yavrum benim ya.
Çak çak Selman çak.
Anne, anne.
Oltaya saldırıyor.
Oltayı istiyor. Balon balon.
Enne enne. Arkadaşlar baş belası balon. Bunu tabii ki salmıyoruz. Salmayacağız. Diğerlerini salacağız ama bir tane de aşağıda Kızıldeniz göçmeni küçücük bir kıl kuyruk mercan. Bunlar çocuklar oynadıktan sonra denize iade. İki tane oldu. Hop çok güzel balık var ya.
O
İndirir indirmez acayip balık var yenge.
Baba ben şimdi indireyim mi?
Hop o 3 tane oldu.
Nasıl üç ya? Nereden anlıyorsun?
Ya en az 2 tane vardı. 3'ten emin değilim. Oo.
Ben tutabilir miyim?
Olur. Hoppa. Al çek. Al çek Deniz. Selman balık geliyor.
Ya.
Balık geliyor. Yine bir kaos. Çocuklar arasında kavga.
Şuradaki kovada.
Selman yine ağlayacak.
Ha?
Yardım edeyim mi birazcık sana?
Yardım et.
Tamam hadi. Hızlı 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 hızlı.
Anne dur. Gel gel. Balıkçım balıkçım lütfen beni
Balık geliyor. Selman sen de çek. Çek sen de, yardım et bize. Yardım et bize. Aferin Selman. <laughs> Selman da kamışı sallıyor. Balık geliyor, balık geliyor. Bakın iki tane mi? Kaç tane?
Görüyorum ben bir tanesini.
2 tane. 3 tane.
Oy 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 oy. Ben üç dedim değil mi?
Ya.
İncik boncuk gibi mercan arkadaşlar. Çok güzel.
Tane vereceğim.
Selman nereye koyalım?
Baba ayağını çek.
Gel. Hop.
Bu 2. Bu 3. Bakın arkadaşlar deminkiler kıl kuyruklu, bu has mercan. Hop bak gördün mü? Tamam, yem takalım bir daha atalım. Oo kocaman.
Yok.
Kuyruk. Bir tane de kaptanımız tuttu. Çok güzel bir kıl kuyruk.
Kır kuyruk mu?
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Kır kuyruk.
Çok lezzetli. Öyle aşırı büyümüyor ama bir karışı geçebiliyor.
Kır kuyruk.
Kızıldeniz'den gelen güzel ekonomik değeri olan bir tür. Evet, çerezler geldi. Selman'dan bir süreliğine kurtulduk arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla balık tutabileceğiz şimdi.
Ama var ya paşa gibi kurulmuş şu ara.
Aynen öyle.
<laughs> Nasıl, güzel mi bari?
Güzel.
Afiyet olsun.
Mama mama.
Hoppa! Yakaladım arkadaşlar. İri bir mercan. Hop!
Ver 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 ver.
2 oldu. Tamam. Bir tane daha tutayım mercan babacığım. Bekle bak bak. Şimdi kamışın ucunu izle. Bak nasıl vurduğunu görüyor musun? Bak şimdi babacığım bak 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 bak. Hop! Evet, olay sende oğlum. Olay sende. Çok balık başladı arkadaşlar. Şu anda her indirmeye mutlaka alıyoruz.
Oh! Oh!
Çok büyük balıklar değil ama dediğim gibi çocuklar için büyük olması çok önemli değil.
Zırhım kart oldu.
Ben acayip keyif alıyorum. Oo bak bunlar harbi büyük balık ha. Selman büyük balık geliyor. Gel.
Köpek balığı mı?
Hayır. Büyük mercan balığı geliyor.
Ama babam köpek balığı tuttu.
İlgisini çekti geliyor hayret. O yo bir daha oturuyor.
Evet evet. <laughs> Çerezler ağır bastı.
<laughs> Biri balonmuş be.
Biri balon, biri güzel mercan.
Balon isim.
Selman bak. Bak Selman.
Balon.
Az benimki de balona benziyor gibi ya.
Seninki de balona benziyor aynen.
Bakayım o da gelsin bir. Evet geliyor, o da beyaz beyaz balon.
Babacığım neden?
Oo gelen ama bak Savaş.
Aa çok güzel.
Kolyoz mu o? Kolyoz.
Kolyoz kolyoz. Harika be.
Kolyoz sürüsüne denk gelmişiz.
Abi o zaman hemen çaparı yapalım indirip.
Evet olabilir. Balon yok yani. İki kolyoz bir şey. Kıl kuyruk.
Balon yok mu? Balon iyi.
Çok iyi.
Harika harika. Arkadaşlar şu an kolyoz mevsimi. Gördüğünüz gibi hem çaparıyla hem yemli takımla bol bol geliyor. Ben hemen yem kesiyorum kendime bir iki tane daha. Hop şöyle alalım balıkları.
Var ya çabuk onu al. Durun, yere balık düşmüş. Orada bir yerde.
Selman balıkları görünce korktu. Balonları da arkadaşlar çocuklar kıyamıyor. O yüzden onları da kovaya atmak zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar kıl kuyruk mercanlar suyun dışına çıktıktan sonra yaşamıyor.
Tamam.
Ama bu has mercan yavruları, bunlar zaten çok büyüyor. Bunları salabiliriz. Şeyler aldı. Ya büyük mercan ya kolyoz. Oo!
Oo, fangriye bak.
Has mercanın büyüklüğüne bak.
Fangri mi mercan? Ha normal mercan.
Oo, bunu kaçırmayalım denize.
Bir dakika, alttaki ne? Bu kadar küçük kolyoz nereden çıktı ya bu mevsimde? Hayret bir şey. Ama mercan harika abi. Vallahi harika. Emeğine sağlık.
Eyvallah.
Nasiplisin ha. Ufak kolyozu geri salıyoruz. Şu güzelliğe bir yakın çekim yapar mısın abi? Şu güzelliğe bak.
Marmara'nın istavriti Akdeniz'in kolyozu kuru fasulye gibidir. Çok bol. Arkadaşlar çok kısa sürede bunları tuttuk. Çocukları eğlendirdik. Balonlar tabii ki yenmiyor. Bunlar imha olacak, ölecekler. Bunları da kaptanımız ben yerim dedi. Bu kıl kuyrukları salamıyoruz arkadaşlar. Ne kadar küçük olursa olsun şişiyor, gitmiyor. Ama gerçekten zaten doğada inanılmaz fazla olan şeyler bunlar. Şimdi bunu atsam da martı yiyecek. Kaptan isterse atar, isterse pişirir. İki tane de güzel kolyoz denk geldi. Selman gel. Gel babacığım gel. Babacığım bunda diken yok. Bunu alabilirsin eline. Ama biraz kafaya yakın. Öyle öyle öyle. Al babacığım.
Ama.
Tamam, bunu al sen eline. Kaçıyor. Şimdi biraz gezinti zamanı.
I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. Clear my head. I just need to clear my head.
Arkadaşlar Eliza Yatçılık'la Kemer Marina'dan ayrıldıktan sonra biraz balık tuttuk, keyif yaptık. Şimdi de Alacasu Koyu'na geldik. Cennet gibi bir yer. İnsanlar burada kamp yapıyor. Bizim ufaklıklar yüzmeye hazırlanıyor. Yanımda da dayım var arkadaşlar. Öz dayım, Ali dayım. Fotoğrafçı, yıllarca Hollanda'da yaşadıktan sonra işini geldi, Türkiye'ye taşıdı. Şimdi de arkadaşlar inşallah Antalyalı oluyor. 3 sene mi kalmıştı en son Kocaeli'de?
Nerede? 4 seneye yakın. 4 seneye yakın oldu herhalde geleli. Şimdi Antalyalı olacağız. Biraz da onu yaşayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Eyvallah. Arkadaşlar ben dayımı birazcık size anlatmak istiyorum kısaca. Gerçekten 10 parmağında 10 marifet derler ya, öyle bir insan. Ressamlık var, müzisyenlik, bestecilik var, fotoğrafçılık var aynen. Ama en büyük özelliği de Yes Man diye bir film vardı ya, Jim Carrey'nin oynadığı.
Var.
Öyle bir adam. Bir şey söyledim mi illaki yapıyor.
Yaparım.
Öylesine bir demiştim Antalya'ya gelsene dayı falan diye. Adam kabuk değiştireceğim dedi. Kalktı Antalya'ya geliyor. Dayı sözü sana bırakıyorum.
Tabii bunları söylerken sen dayı gel ben sana bakarım. Çalışmasan da olur.
<laughs>
Bizim kocaman evimiz var gibi şeyler eklemiştin ama ondan sonra iş şimdi ev arıyoruz. Tanımıyorsun beni biraz ama.
Hayatım sen de gel.
Ya biraz hayata karşı bakış açısıyla ilgili bu. Yani nerede mutluysan orada dur. Ama benim hayattaki en büyük şansım eşim. O da benim gibi düşündüğü için bu kadar rahat hareket edebiliyoruz.
Aynen öyle.
Savaşta zaten yaptığı işlerle kamera önünde arkasında tanıdığımız bir adam olduğu için onun da illaki bize başarısının bir meyveleri dokunacaktır.
Eyvallah, eyvallah.
İllaki bir ön ayak olacaktır diye düşünerek o cesaretle bir Antalya planı yaptık. Bakalım neler olacak.
İnşallah. Yani şöyle söyleyeyim, ben hayatımdaki herkese destek olmaya çalışıyorum. Gerek fikir anlamında gerek destek anlamında.
Şu da böyle bir bücür arkada sesi gelen.
Selman, şortunda ne var?
Bari sesi geliyor önümüzde dursun.
Hayır.
Şortunda ne var Selman?
Ama yani dayımın bunlara çok ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten acayip bir enerjisi ve ne derler dayı ona?
Yaptığımız işi severek yapıyoruz biz de. Yani işimizi de severek yapıyoruz.
Eyvallah, aynen öyle.
Gezerken de keyif alıyoruz. Uyurken de Allah'ım bugün de uykuya dalabiliyoruz.
Baba, baba, baba.
Ne kadar şanslıyız gibi değişik bir hayat felsefemiz var bizim. O yüzden biz iyi bir şeyler yapınca da insanlar bize para veriyor, bakıyoruz.
Can yeleğini
Yani
İş olarak.
yine hala bulamadı.
böyle para kazanıyoruz.
Bir anlatır mısın tam olarak ne yaptığını?
Anne can yeleğini hala bulamadı.
Biz fotoğrafçıyız ama özellikle Türkiye'de 0-1 yaş bebek fotoğrafçılığı üzerine
Serhat abi. Artık bakabilir miyim?
Denizciğim şu an bakamam çünkü gelecek.
çalışıyoruz. Yani yeni doğan ve 1 yaş fotoğrafları çekiyoruz.
Bekle içeride bak geliyor.
Bunu da konsept olarak yapıyoruz. Yani 8-10 konsept çekiyoruz. Albümün üstünde hemen çekim sonunda basıp veriyoruz, gönderiyoruz. Öyle harika bir şey yapıyoruz yani.
Albüm, kanvas vesaire bir sürü paket içinde.
Ne gerekiyorsa. Yani öyle git haftaya gel falan yok bizde. Çekim sonunda hatta siz üstünüzü giyerken albümünüz hazırlanıyor desem yeridir yani.
Aynen. O zaman açıklamalar bölümüne Instagram etiketini de bırakıyorum. Merak edenler gidip görebilir.
Olur, olur, olur. Yani bu konuda çok iddialıyız ama Türkiye'nin her yerinden müşterilerimiz geliyordu.
Maşallah, maşallah, harika.
Hatta şu an Antalya'ya taşınacağız deyince Instagram'dan Antalya'dan bir arkadaş da ya biz de çok istiyorduk gelmeyi, kısmet böyleymiş, ilk biz olalım diye şimdiden Antalya paketimiz oluşmaya başladı yani.
Maşallah, ne güzel. Ev bakıyoruz. Gerçi şu an bu
Kiralık evi olan.
Evet.
<laughs>
büyük tam kapanma birazcık işleri
3+1 olur.
Gel bakalım. Hızlandırdı, sıkıştırdı.
erteleyecek sanki ya da hızlandırdı mı diyelim.
Hızlandırdı.
Aynen öyle. Arkadaşlar inşallah dayımı videolarımda çok fazla göreceksiniz.
Gel.
Onun yaptığı işlerden de bahsedeceğim.
Kamerayı ben aldım, o yüzden sürekli beni de çekecek falan diyor.
<laughs> Hanımın da bir kanalı var biliyorsunuz.
<laughs>
Ona da bir yemek kanalı yaptık. Video sonuna onun da kanal etiketini bırakacağım. O da
Şu arkadaki ağlayan çocuk benim değilmiş gibi poz veriyorum ya.
taze YouTuber. Oğlum ne? Yüzeceğim mi?
Selmancığım bu neli? Bu şortun neli? Bir göster. Neli?
Arkadaşlar çocuklu tatil böyle oluyor. Birazdan çocukları denize salacağız.
Bay bay yap kameraya. Babaya.
Kurtulacağız.
Baba.
Kapat da teker teker döveceğiz.
<laughs> Aynen.
Baba. Kanalı yeni açtık. Bir hafta önce oldu. Hep böyle sağlıklı tarifler, farklı lezzetler arıyordum. Özellikle spor yaptım ve doğumdan sonra vermek istediğim kilonun sürecinde. Fakat çok fazla bir şey bulamadım.
Anne pamuklarımı ver.
Sonra alternatifler arayınca kitaplarda veya farklı denemelerle, aa dedim bunu ben de yapabilirim belki. Aşçı değilim. Bunun eğitimini almadım. Tamamen spontane yapıyorum yemeklerimi. Ama çevremdekiler bu zamana kadar ölmedi ve tatlarının güzel olduğunu söylüyorlar.
Evet ve göbeklerine göbek eklediler.
<laughs>
Ama ben de diyete başladım inşallah.
Aynen. O yüzden yani belki biraz zaman ilerledikçe bunun üzerine eğitimler de alarak bu yolda gideceğimi düşünüyorum. Çünkü keyif alıyorum. Kameraya konuşurken de keyif aldığımı fark ettim. Muhtemelen devamı da gelecek. Savaş da şimdi diyetisyene yazıldı. Savaş'ın diyet menülerini bu süreçte ben hazırlayacağım. Öyle olunca da benim için kanala yeni içerikler demektir.
Ya.
<laughs> Öyle devam edeceğiz. Bakalım.
Olduğu kadar bakın göreceğiz.
<laughs>
İnşallah güzel olacak.
Baba sen yüzemezsin bu su sandı.
Dur. Çok mu soğuk?
Hayır.
Dur şunu şuraya takayım, bekle dur.
Baba ya. Baba sen bir şey yapma ya. Ben giyiyorum.
Sen bir şey yapma ya. Sen komple girdin mi az önce?
Savaş
Evet giydim.
Şimdi çekimde misin abi?
Selman kafasını vurmaz değil mi oraya?
Evet.
Baba.
Hoppa! Yoksa onun gireceği yoktu.
Bu da baba işte, baba.
Babanın da hayırlısı.
Vallahi.
Allah babanın da hayırlısını versin değil mi? Gülüyor ama bak gülüyor. Babacığım bana teşekkür et, suya alıştın.
Hayır, teşekkür etmem.
Selman denize girecekler hani.
Lan hayat torpisi bir sus.
Mızır mızır.
I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it.
Arkadaşlar bu ne sürpriz. Çağdaş Özsarı geldi.
Baktım buralardaymışsın. Dedim kopayım geleyim.
Eyvallah, küçük yatıyla. Hikayeden mi gördün?
Aynen.
Ne yapıyorsun sen? Bitmedi mi ya senin kampın?
Benim kampım son az kaldı.
Hop geldim buraya.
Atladı bile oraya.
Gel.
Kim o?
Arkadaşlar Çağdaş'ın yanına girdim.
Nasılsın abi?
Eyvallah, seni sormalı kardeşim.
İyi valla.
Sen kendini kurtar, manevranı yap. Çık istersen ileri biraz.
Aynen. Şöyle çıkalım.
Nasıl gidiyor?
Selman bir şey dedi eşin ama.
O ben gidiyorum diye ağlıyor Selman.
Gitmiyoruz gitmiyoruz, buradayız, geleceğiz dur. <laughs> Vallahi bir yine olsun ya. 2 gün dedim kapanmadan son gününe kadar bir dedim çıkayım.
Aa doğru, o yüzden şey yaptın değil mi? Çünkü zaten yeni 3 günlük kamptan gelmiştin.
Aynen şimdi. Aynen. İşte dün çıktım. Güzel bir aslan balığı bir tane vurabildim.
Hadi ya.
Her taşın altında olur. Yemin ederim bir tane denk geldi. Başka hiç görmedim.
Allah Allah.
60 dalış yapmışım.
İyi bir şey bu.
Sıfır. İnşallah.
Aynen aynen.
<laughs> Burada geliyor biraz.
Şöyle içeri gösterebiliyoruz değil mi?
<laughs>
Sıkıntı yok.
Olur.
Bakın arkadaşlar bu da neydi bunun adı?
Lodos.
Lodos. Anam benim oğluma. Oğlum senin canın sıkılmıyor mu burada ya? Arkadaşlar Çağdaş'ı biliyorsunuz. Türkiye'nin en büyük teknede denizden kamp kanalı değil mi?
Deniyorum işte abi. <laughs> Elimden geldiği gibi.
Aynen. Harika içerikler çıkarıyorsun.
Çok teşekkür ederim abi.
Gerçekten emeğine sağlık.
Senin kadar olmasa da işte idare ediyoruz yeni yeni. <laughs> Biliyorsun.
Eyvallah. Biz de görmüş arkadaşlar. Bakın yatımız burada. Eliza Yat'la çıkmıştık. Geldi yanımıza sağ olsun ziyarete.
Vallahi 10 numara. Çok güzel keyif yapıyorsunuz abi. Gördüm, geldim koşa koşa.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs>
Evet, çocuklardan birazcık kaos oluyor ortalık ama. Şimdi Çağdaş beni teknemize geri bırakıyor. Atlamıştım onun teknesine direkt. Selman geliyor mu oğlum? Ağlama babişkom. Geleyim mi ben? Selman geleyim mi?
Yanaşın siz, yanaşın.
Anam beni özlemiş oğlum. Çağdaş.
Abi çok güzel keyfiniz var. 10 numara.
Eyvallah kardeşim.
Allah tamamını erdirsin mi diyeyim, ne diyeyim?
<laughs> Daim etsin de eyvallah.
Daim etsin.
Seninkini tamamını erdirsin.
<laughs> İnşallah.
Bizimki ermiş ereceği kadar.
Problemsizce.
Amin amin. Köpek de bakın arkadaşlar şu köşede şurada. Havladı biliyor musun bana ilk geldim.
Aynen. Korktu bir anda gelince herhalde.
Korumaya çalışıyor tekneyi. Ne oldu oğlum? Tamam geliyorum.
Dakikalar sonra baba oğul kavuşuyor.
Geldim herhalde.
Aynen.
Allah.
Bu arada yeni kanalınız hayırlı olsun.
Aa, sağ olun, teşekkürler.
Beğenimizi attık, abonemiz olduk.
Allah razı olsun.
<laughs> Humus da yapacağız inşallah en yakın zamanda. O zaman ben kaçıyorum.
Çağdaş'cığım. Görüşürüz kardeşim.
Abi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Keyifli seyirler.
Eyvallah.
You made this mess and left me with the pieces.
Gençler eğleniyor muyuz?
Şaka gitmeyin.
Dur dediğim zaman bırak.
Nilay ilk girdiğinde ağlıyordun, suya alıştın galiba. Nisan, sevdin mi Antalya'yı? Arkadaşlar cennet gibi bir yer. Gerçi benim buradan göstermem pek bir anlamı yok. Drone zaten efsane çekimler yaptı. Yaz geldi Antalya'ya.
Gonna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Arkadaşlar turumuzu bitirdik. İkinci sefer Eliza yatlarıyla tura çıkıyoruz ailecek. Yine çok keyif aldık. Hava harikaydı, manzara, doğa harikaydı, hizmet harikaydı. Biz çok memnun kaldık. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Eliza Yatçılığın bünyesinde şu an 5 tane yat var diye biliyorum.
Evet.
Geçen sene 4'tü. Şimdi bir tane 25 metrelik mi alındı?
Biraz daha büyüttük. Evet, bir tane prenses aldık. Eliza Yat bünyesinde şu an Kemer Marinamızda 5 tane yatımız var. Yatlarımız 26 kişilik, 12 kişilik olmak üzere ayrılıyor.
Hı hı.
Günübirlik yat turları yapıyoruz. Doğum günleri yapıyoruz. Yatılı turlarda Sulua'da, Ceneviz Port'a, Ceneviz'e gidiyoruz.
Of, oralar efsane zaten.
Daha sonra günlük turlarda Alacasu, Korsan Mağarası, daha sonra Fasilis yapıyoruz. Dönüşte Ayışığı Koyun'da meyve ikram ediyoruz. Turlarımız bu şekilde gerçekleşiyor.
Bir kere sizin yemekler efsane. Sözünü kesmiş olmayayım abi.
Evet, teşekkür ederim.
Onu hemen söyleyeyim, araya girdi yapayım. Kahvaltı, öğlen yemeği ve ara verdiğiniz hizmetler efsane. Bu konuda Eliza bence açık ara öndedir.
Teşekkür ederim. Bizim ticaret anlayışımız öncelikle müşteri memnuniyeti.
Hı hı.
Daha sonra Kemer'de ilk olan mavi bayrağımız, biz sahibiz.
Maşallah.
Daha sonra güvenli turizm sertifikamız var.
Bütün personelimiz aşılı.
Hı hı.
Yani umarım bir an önce bu Covid de biter. İnsanlarımız daha da rahat eder.
İnşallah. Vallahi elinize emeğinize sağlık arkadaşlar. Maalesef şöyle bir kesim de var. Kesinlikle zaten isim isim bilmiyorum, öyle bir şey veremem ama yatım var. Ben o yatla para kazanırım. Ben onunla her türlü tura çıkarırım. Paramı kazanırım mantığında insanlar da var. Çünkü gördük onları da ama bir kere turisti bir daha görmüyorsunuz muhtemelen ama ona rağmen hizmet mükemmel.
Evet. Ama reklamı ve dönüşü daha güzel oluyor.
Dönüş önemli değil mi? Siz buna çok önem gösteriyorsunuz.
Evet. Tabii yani bir kişi 100 kişiye reklam yapabilir. Sizin yaptığınız reklam belki internette 1000 kişi izleyebilir ama 1000 kişinin yaptığı reklamı 100.000 kişi.
Bin mi? Bin mi? İlk herhalde bir 5 dakikada 1000 izlenme oluyor videolarımız. <laughs> Eyvallah. Bir kere işin reklamı değil, gerçekte kendi kendine reklam yapabilmesidir. Ben ayrıyetten size bunun için de çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ülkemizi en iyi şekilde temsil ediyorsunuz bu bağlamda. Turistlere, yabancı misafirlerimize karşı güzel de döviz kazandırıyorsunuz ülkeye. Ama sadece turiste değil, değil mi? Yerli yabancı turist.
Tabii, tabii genelde yerli turistimiz daha fazla.
Öyle mi?
Evet.
Harika.
Yani konsepti onlara göre ayarlıyoruz. İstediği yerlerde konaklama yapıyoruz. İstediği saatte yemek veriyoruz. Yani yemek özel bir şey isterse çocuklar için özellikle özel yemekler çıkartabiliyoruz.
Hı.
Tamamen müşteriye bağlıyız. Ne isterse yerine getirebiliyoruz.
Eyvallah. Arkadaşlar bu arada gözünüzde çok büyümesin. Ya lüks yatla ben kesinlikle böyle denize çıkamam, çok pahalıdır diye düşünmeyin. Bir sürü tur şekli var. Yarım günlük, tam günlük, mehtap turu, birkaç saatlik ya da ne bileyim konaklamalı.
Evet.
O yüzden makul kabul edilebilir fiyatlar. Burada fiyat konuşmak çok doğru olmaz. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İletişim adresinden bize ulaşabilirler.
Aşağıya koyduk arkadaşlar iletişim adreslerini. Bu arada hanım önden gitti ama onun kanalına şuradan, benim kanalımda buradan abone olabilirsiniz. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Nasibiniz bol olsun. Görüşmek üzere.